Efendim mutlu günler. Yepyeni bir günün manşetiyle daha karşınızdayız. Haftanın son iş gününde iki tane benim için çok özel, çok önemli konuğum var. Sevgili Simge Bark, yazar, çiçeği burnunda yazarlardan ama son dönemde özellikle gençler arasında ciddi bir popüler, popülarite elde etti. Yazdığı yazılarla gündem yaratmaya başladı, özellikle moda ve magazin üzerine. Öte yandan Mert Erdinç, eğlence dünyasında o klişe bilinen isimlerin arasından sıyrılmayı son yıllarda özellikle büyük bir başarıyla gerçekleştirdi. Onun düzenlediği haftalık partilerle hepimiz İstanbul gecelerinin adeta kış döneminde tozunu attırdık. Yazında Bodrum ve Ege sahilleri. Ee, bu iki özel konuk hakikaten beni kırmadılar. Dün karar verdik bu yayını yapmaya. Bugün benim son yayınım Beykent Üniversitesi B A T V'de. Dolayısıyla kendilerine programımızın başında da hemen teşekkürü bir borç biliyorum ve hemen kendilerine dönüyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu özel yayın benim için hakikaten çok özel. Ee, yedi aylık emeğim var burada. Ee, bir yaşını yeni doldurmuş bir bebe- bebek. Ee, konuşmakta da biraz zorlanıyorum açıkçası, duyguluyum. Ee, kırmadınız beni. Bir gün öncesinde rica ettim ve geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Simgeciğim senle başlayalım istersen.
Rica ederim.
Çiçeği burnunda yazarsın herhalde, değil mi? Yanlış bir sene oldu ama ciddi bir popülarite özellikle sosyal medyada ki blogunda zaten e, bir tıklanmalar, yorumlar vesaire bunların sosyal medyaya yansımaları e, pek çok yazarın ismiyle artık e, bir marka haline gelmiş yazarlar arasında ciddi bir sivriliş gösterdi.
Evet, bir sene oldu yazmaya başlayalı.
Nasıl başardın bunu?
Kesinlikle. Valla ben de bilmiyordum güzel yazı yazabildiğimi. Ee, sevgili arkadaşım Kaan vesile oldu. Benim sitemde bir yazı yazar mısın? Hadi başla, yapabilirsin bu işi falan diye.
Ha.
Böyle başladık. Yazmaya başladım. İlk yazı itibarıyla çok fazla tıklanmaya başladı. Ee, ben de kendimi yeni keşfettim diyebilirim. Ee, ondan sonra güzel röportajlar geldi. Hep böyle ilk isimler, ilk röportajlar. Hiç daha önceden hiçbir yere röportaj vermemiş isimlerle yaptık. Böyle fazla bir moda, magazin, çok özel röportajlar yapıyoruz.
Moda, magazin, e, özel röportajlar var ve hayata dair farkındalık ve dostluk üzerine yazdığın iki tane yazıyı okudum.
Evet.
E, hakikaten çok güzel noktalara değinmişsin.
Ben yaşam koçluğu eğitimi de alıyorum. Onu, ondan kaynaklı olarak kişisel bilgilerle de alakalı bir yardımcı olmaya çalışıyorum.
Öyle mi? O süper. E, dolayısıyla tüm kültürel birikiminde yansıttığın dop dolu yazılar oluyor ki son dönemde özellikle genç kuşakta buna çok fazla ihtiyacımız var.
Kesinlikle, evet. Evet.
Kendi aileleri ya da işte hali hazırda marka olmuş soy isimleriyle bir yere gelen insanlardan ziyade hakikaten e, bu tarz sivrilişlere bizim de ihtiyacımız var.
Kesinlikle öyle.
İleride yazılarına tekrar döneceğiz. Ben hemen Mert'e dönmek istiyorum. Mert'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nedir hocam seninle olan bu durumumuz? Kışın gecelerin tozunu attırdık, e, işe giderken <laughs> problemler yaşadık. Cumartesi çalışanlar özellikle partilerin tadına doyum olmuyor. Neye borçlusun bu başarıyı?
E, vallahi şöyle bir şey, insanların ne istediğini e, anlamak çok önemli bir şey. E, son yıllarda da Türkçe müziğin popülaritesi ülkemizde e, bildiğiniz üzere gayri yüksek ve ben partilerimi genellikle bu konsepte yapmayı tercih ettim.
Hı.
Çok umutlu başlamadım açıkçası, itiraf etmek gerekirse. Bir şekilde e, konsept tuttu, insanlar sevdi. E, zaten de belirli bir background'umuz var. Bundan da faydalanarak portföyümüz de geniş.
Hı hı.
Sağ olsunlar dostlarımız bizleri yalnız bırakmadılar. E, özü insanların ne istediğini bilmek diye düşünüyorum ben. Bunu e, yıllar sonra anlıyorsun. Öyle ilk yıllarda değil de zaman geçtikçe insanların ne istediğini daha iyi anlıyorsun.
Hı hı.
Tabii ki kalite her zaman ön planda olmak zorunda.
E tabii yani bir de şöyle bir durum var. üç beş sene öncesine bakıldığı zaman ki bu herhalde yanlışsam da beni düzelt. beş sene önce şöyle Türkçe müzik dendiği zaman, Türkçe müzikle eğlenme dendiği zaman e, burun kıvıran bir kitle vardı.
Evet.
Bunun her zaman ben e, aksini savunanlardandım. Biz Türk halkıyız. Bir yanımız mutlaka orient ve biz Türk müziğini seviyoruz. Kim ne derse desin.
Hı hı. Aynen.
Yani ben oturduğum zaman işte belgesel izlerim ya da işte klasik müzik dinlerim. Hayır, yalan. E, herkes Türkçe nameleri duyduğu zaman bir başlar zaten kendiliğinden, oynamayı bilmiyorsa bile kıpırdanmaya başlar.
Hı hı.
E, ama bu son yıllarda hakikaten bunun öncülerinden bir tanesi olduğunu da çok iyi biliyorum. E, seni yakın tanıyan bir insan olarak insanlarda artık bu kırıldı.
Ben aslında şöyle bir şey, e, Türkçe müziği hiçbir zaman ondan vazgeçmedim. beş sene önce bu işe ilk başladığım zaman e, Heaven'da başlamıştım ve orada da e, bu ilk olarak Türkçe müzik yaptım.
Hmm. Evet.
Ve ondan sonraki kariyerim de hep Türkçe olarak devam etti. E, hiçbir zaman bir yabancı müzikle ilgili bir konseptle alakalı da çok fazla bilgim de yoktur açıkçası.
Hmm.
Türkçe ne derseniz onu bilirim ama belki de bu benim şansımdı. Hep Türkçe e, klaplarda e, bir konseptler belirledim ve o doğrultuda devam etti. E, bundan da para kazandık, ekmek yiyoruz. Ne de güzel bir şey yani.
Hadi bakalım. Daha yaptığın çok güzel işler var. Yaz eğlenceleri mi, kış eğlenceleri mi vesaire diyeceğiz ilerleyen dakikalarda. Simgeciğim sana dönüyorum tekrar. Ee, senin müzik anlayışında da hakikaten yazılarını az çok tahmin et, görüyorum, okuyorum. Ee, müzik anlayışında az çok tahmin edebiliyorum. Çok güzel röportajların var.
Evet.
Ee, Demet Akalın'la ilgili yazını okudum. Ee, Mustafa Ceceli ile alakalı vardı. Sinan Akçıl'la güzel bir röportaj gerçekleştirmişsin.
Hı hı. Evet.
Sen de bizim gibi herhalde Türkçe müzik aşıklarından bir tanesisin, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Ee, gece hayatında boy gösterdiğin zamanlarda mutlaka takip ediyorsundur. Gündemde olmak ya da gündemi takip edebilmek adına. E işte en yakın ortak arkadaşımız da biliyorsun sevgili Mert.
Evet. <chuckles>
Dolayısıyla gece hayatı ve müzikten ne kadar uzak kalabiliriz? Böyle bir
Bakıyorum zaten gözünün içine ne diyecek acaba diye böyle.
Kopamıyoruz. <laughs> Sa- Ben çok fazla gece dışarı çıkmıyorum aslında. Sadece çıkarsam Mert'in partilerine katılıyorum. Bir de çok özel
şikayetçi ama bu durumdan biliyorsun değil mi?
Evet,
gitmeyince
iki üç
biraz.
evet.
haftada bir gittiğimiz için ya ben çarşamba itibariyle karnım ağrı giriyor. Cuma günü eyvah ne diyeceğim ben şimdi? Ne yapacağım diye.
<chuckles> Bahane de bulamıyoruz ki.
Değil mi?
Ama çok eğlenceli oluyor partiler. Hem çok kaliteli hem çok eğlenceli
Değil mi?
Hatta bir gün şöyle bir durum var.
kesinlikle.
Ee, Simge ben gelemiyorum, çok hastayım falan dedi. Neyse dedim, Simge yine Tamam, okey, sıkıntı yok. İki dakika sonra babası aradı beni. Mert'cim, Simge gerçekten çok hasta ve cidden gelemiyor.
İnanmadı. Ekiyorum zannetti. Özellikle yapıyorum zannetti ki gerçekten çok hastayım. İnandırmak için babamı arattırdım. Baba dedim ara, inanmıyor. <laughs>
<laughs> Hakikaten mi? Mert, sırrın bu mu?
Yok ya, pre, pre- pres Pres değil.
Partilerin tıklım tıklım dolu. Herkese tek tek bir baskı mı yapıyorsun? Dürüst ol. <laughs>
Aslında e, ukala bir tavrım var. Onu ben de kabul ediyorum ama bu insanlara batmıyor.
Estağfurullah. Olur mu öyle şey? Aha.
Çünkü e, her gelen arkadaş arkadaşımla ya da misafirimle birebir diyalog halinde olduğum insanlar olduğu için e, benim yapımı da az buçuk biliyorlar. E, sonuçta tabii ki o partiye konsept için de geliyorlar ama bir yerde o parti benim için de geliyor insanlar. İkili ilişkilerimde de diyaloglarım iyi ve tarz olarak da genelde böyle baskıcı bir tarzım var ama rahatsız edici bir tarz değil o.
E tabii canım. Tabii.
Bu yüzden de insanlar bu yönümü seviyorlar.
Mesela benim Mert'in partilerinde sevdiğim tek şey, ben mesela tek başıma da gidebiliyorum.
Bilmiyorum
Hani rahatsız olmuyorum. Hani genelde tek başına bir bayanın Kesinlikle öyle.
Mekan seçimlerinde çok nezih davranıyor. Zaten onun mekana karar vermesi, haftalık programlara karar vermesi ayrı bir mesele. O hepimizin gündemini bir süre meşgul ediyor.
Evet.
Mert nerede parti yapacak diye. Ama seçtiği mekanlar da hakikaten dediğin gibi çok güzel bir noktaya değindin. Ee, kız kıza, sizler arasında çok özeldir bu zaten. Kız kıza yapılacak eğlence, eğlencelerde de kişiyi asla riske atmayacak kalitede mekanlar olmasına da dikkat ediyor. Ee, artık bize herhalde birkaç hafta affedersin değil mi?
Kesinlikle öyle.
ne olabilir iyi.
Yani değil mi?
Bugünden sonra evet.
Bugünden sonra <laughs> bu akşam, bu
<laughs> Bu akşam affetmiyorum ama.
Bu,
Bu akşamdan
akşam gidiyoruz.
bu akşam zaten özel kutlama malum artık.
sonra.
Ve bu gidiyoruz hep beraber. Bizi izleyen izleyicilerimiz de davetli olsun. W'da değil mi?
Evet, W Minyon'da bu akşam.
W Minyon'dasın. Ee, hakikaten şimdi bir de böyle bir durum var. Şimdi her cuma W Minyon'dasın. Ee, arzu ettiğin, anlaşma gerçekleştirdiğin sadece bir D J, e, yanında seninle beraber.
Hı hı. Serhan Sokulgan'la beraber e, konuk diyeceğimiz, evet, Serhan Sokulgan.
Serhan'la çalışıyorsun değil mi genelde? Harika. Hı hı. Bu bir stres değil mi senin için? Şimdi tamam hani ben de az çok hani ucundan kıyısından aynı mecralardayız. Ee, bir sahneyi doldurmak ya da bir mekanı doldurmak. Acaba gelecekler mi? Kaç kişi olacak? Bizde de o vardır mesela. Kaç kişi acaba bana alkış tutacak o sahneye adım attığımda? Doluyor mu, dolmuyor mu? Bu strestir hakikaten.
Tabii ki stres her seferinde. Hatta şöyle e, söyleyeyim, ben her zaman bunu söylerim. beş yüz kişi bir davet organizasyonunda gelecek e, insan sayısıysa ben mutlaka onu e, bu gece üç yüz elli kişi gelecek diye söylerim.
Hı hı.
Çünkü bu her zaman için böyledir. Yani sizin baz aldığınız e, sayıdan mutlaka biraz daha azdır. Hedeflerinizi de ona göre tutarsanız kişi sayısını ortalama üç aşağı beş yukarı belirliyorsunuz. Dediğim gibi biraz zaman içinde e, nasıl herkes kendi mesleğinde zaman içinde içindeki detayları öğreniyor.
Hı hı.
Bu da zamana yayılı bir şey. E biz de beş altı seneden beri artık bu piyasadayız. Bunu kestirebiliyoruz yani.
Evet. Şimdi rejiden ben doğru duydum galiba. Bir telefon bağlantısından bahsediyor arkadaşlarımız. İsmi doğru mu duydum arkadaşlar? Özlem Özdil mi dediniz? Sevgili Özlem Özdil, telefon attığımızda yayınımıza hoş geldin Özlem.
Hoş bulduk Gökay'cığım. <laughs>
Ne güzel bir sürpriz bu.
Ay vallahi şu an e, sizi maalesef ki izleyemiyorum. E, dışarıdayım. E, ama e, en az
Bağlamanın prensesi, güzel arkadaşım benim. Hoş geldin yayınıma.
<laughs> Hoş bulduk canım benim.
Ne kadar mutlu ettin beni.
Ya istedim ki aslında e, kan- kanalına ve programına e, katılamadım ama en en azından son programına bir telefonla katılayım istedim.
Çok mutlu ettin beni. Çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ediyorum. Sesini duymak ne güzel.
<laughs> Canım benim, canım benim.
Aa,
Ee, yani yeni e, yayın hayatında da sana çok çok başarılar diliyorum. Seni çok seviyorum.
ben de seni çok seviyorum.
Ee, seni seviyorum çünkü sen e, çünkü sen ide, e, idealist, popüler kültürden çok e, dışında idealist takılan, e, idealleri olan e, bir e, spiker, bir sunucusun.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Seninle gurur duyuyorum ve seni çok seviyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Benim için çok özel ve önemli olduğunu hiç unutma Özlem. Çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz mutlu ettin beni ki turnedesin, turne dönemin hakikaten çok yoğunsun şu an. Yeni albümün de hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Ee, hepimizi mest ettin şarkılarınla.
Çok teşekkür ediyorum canım.
Ee, artık halk müziği dendiği zaman evet gençler de halk müziğini senin sayende başta sen ipi göğüslüyorsun. Sevmeye başladılar. Ki biliyorsun halk müziğine çok e, yakın değildim. Senin sayende oldu bir şeyler. Ee, ben de bunu başardıysam pek çok arkadaş da bunu başaracağına yürekten inanıyorum.
Ay canım. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, bütün projelerinde yanındayım.
Konuklarına, konuklarına da sevgilerimi iletiyorum efendim.
Biz de aynı şekilde.
Bizden de sevgiler.
Onların da sana selamı var. Sevgiyle kucaklıyoruz seni.
<laughs> Tamam.
Çok teşekkür ediyorum yayınıma katıldığın için.
İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Sağ ol Özlemciğim. E böyle sürprizler de olacak galiba.
Son program olsun.
<laughs> Tekrar çok
<chuckles>
İnsanların sevenleri olması güzel bir şey.
teşekkür ediyorum. Aa, hakikaten çok ya kelimelerle ifade edilebilecek bir şey değil bu. Ee, herkese Allah bunu nasip etsin.
İnşallah.
Ee, o gülen yüzlerle, o tebessümlerle bir şekilde efendi gibi gelip efendi gibi gitmek güzel bir şey. Simgeciğim tekrar sana dönüyoruz. Ee, şimdi her yazarda gerek kitapsa, romansa ya da işte efendim bir gazetede köşe yazarlığı söz konusuysa kişinin kendini kabul ettirmesi e, ya da yazdığı eserin gerçekten eser olduğunu, o kitabın bir eser olduğunu kabul ettirmesi özellikle romanlarda çok zordur. Ee, hep de eleştirilen bir nokta var. Soyad vermek istemiyorum ama çeşitli soyadlıları takip ettiren insanlar vardır. Ne kadar yazarcık da olsa yazar olurlar bir anda.
Hı hı.
Ama bazı senin gibi, benim gibi vesaire örnekler de e, tırnaklarıyla kazıya kazıya bir yerlere gelirler. Çok zorlanırlar.
Kesinlikle.
Sen de o arkadaşlarımızdan bir tanesisin. Neler yaşadın? Nasıl kabul ettirdin kendini? Ya da benim gücüm sadece her şey açık, ortada, sosyal paylaşım sitelerinde paylaşılanlar, tweetler, Facebook'taki beğeniler ya da blogumdaki tıklanmadır benim arkamdaki en büyük güç mü diyorsun?
Ee, hem o hem de çalışmış olduğum iki, iki farklı site var. Yazılarım üç yerde çıkıyor benim. Bir Secret Magazine'de, bir Medya Bahçesi'nde, bir de blogumda.
Evet.
Üçünde beraber çıkıyor.
Hı hı.
Ee, benim bence başarılı olmamın ve yazılarımın tıklanmasındaki tek sebep özellikle çok yalın bir dil kullanmış olmam.
Hı hı.
Konuşma diliyle yazıyorum.
Evet.
Hani insanlar daha rahat.
Onu ben de fark ettim. Ağdalı cümleler değil. Çok güzel cümleler.
Yok, hayatta kullanmıyorum.
Evet.
Günlük hayatımda ne kullanıyorsam, hani bazen böyle hani yok farklı şeylerle kullanıyorum. Mesela madi falandı. Yani günlük hayatımda nasıl konuşuyorsam yazılarımda da onu e, <laughs> gayet <laughs> net bir şekilde yazıyorum ve bu yüzden sevildiğini düşünüyorum. Bir de e, ben mutlu olmak için bu işi yapıyorum. Karşımdakini de mutsuz etmek için, yani benim mutlu olduğum bir şey karşımdakinin canını sıkmaması gerekiyor. Buna özen gösteriyorum ve bu yüzden sevildiğini düşünüyorum. Yani hiçbir yazımda e, gerçekten karşı tarafın canını çok sıkmak amaçlı bir şey yazmıyorum. Yazmamaya çalışıyorum. Bazen hani ayarım kaçıyor ama oluyor arada böyle birkaç yazım oluyor ama
Hı hı. Bir de şey herhalde rüzgar nereye senin kalem oraya, öyle bir durum söz konusu. Yani her hafta düzenli ya da her ay düzenli olarak moda, magazin, işte sanat, e, müzik vesaire vesaire böyle kategorileri ayırmıyorsun.
hı hı. Canım ne isterse.
Değil mi?
Mesela dünkü yazımda tasavvufun ne olduğunu yazdım. Hani canım onu istedi, onu yazdım.
Evet, onu da okudum. Neden öyle bir ihtiyaç duydun mesela tasavvuf?
Ee, uzun ben Cemal Nur Hoca'nın, e, Cemal Nur Sergut'un seminerlerine katılıyorum ve son bir haftadır da sosyal medyaya düşmüş olan ve T T'de olan, Twitter'da T T olan bir konu vardı.
Hı hı.
E, Cemal Nur Hoca'nın neden e, tasavvuf dersleri verdiği ama başörtüsü takmadığı gibi böyle bir konu vardı. Ben de tasavvufun bir felsefe olmadığını, tamamıyla bir yaşam biçimi olduğunu anlatmak amaçlı yazdım. Bir de insanlara diyorum yani kişisel e, bilgi konusunda bilgilendirmek amaçlı. Yani sadece magazin e, ya da müzik değil hayatımız, bunlardan ibaret değil yani. Psikoloji de var, işte din de var, o da var, bu da var, birçok şey var. Ben günlük hayatımda ne yapıyorsam yazılarımda bu da var. Ben tasavvuf dersi alıyorum, tasavvuf yazıyorum. Mesnevi alıyorsam mesnevi de olacak. Moda e, tasarım zaten okudum. Moda tasarım da olacak. E, müzik eleştiriyorum bazen çünkü kulağımın iyi olduğunu düşünüyorum. Bununla alakalı daha rahat eleştirebilmek için eğitime başladım. Zaten başladım.
Ne güzel.